Ben Megastar Tarkan'la video çekersem Begüm Hanım bana evet diyecekmiş. Doğru mu Begüm Hanım? Yapar mıyım?
Hayır.
Umutcan abi yapar mıyım?
Yapamaz. Umutcan sen yapamayacağını biliyoruz.
Yapacağım. Yapacağım ve bunu halka herkes görecek. Türkiye görecek. İbrahim Tatlıses'e de çekeceğim. Nuri Alço'yu da çekeceğim. Bülent Ersoy'u da çekeceğim. Fatih Ürek'te çekeceğim. Türkiye'de ne kadar sanatçı varsa hepsini çekeceğim.
Ne diye çekeceksin?
Sen bana evet de. Begüm Polat'ın Affettim şarkısı için.
Trivolu Hiçbir sanatçı istemiyorum.
Sen bana evet.
Trivolu ile çek. Benim için şu an tek star Trivolu.
Efendim?
Şu an benim için tek büyük star Trivolu İsmail. Ondan aldığım izlediğim videolarda hiçbir şey de almıyorum.
O kim? Tamam onunla çekeyim, o daha kolay. Bir telefonla ben 5 dakikada onun yanındayım.
Trivolu İsmail bana video çeksin, bana da at. Trivolu İsmail'le düet yapmak istiyorum, ona söyle.
Tamam bir dakika. Abi bir dakika kıskandım şimdi.
Ho, ho, ho.
Dur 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 onun müziği.
Hastane canı sıkılınca onun videolarını izliyorum. Ha, ho, ho. Bir de Yağmurdan Korkan Korkaktır videomu izliyor. İkisi de bana hayat sevinci veriyor.
Dur, Dur onun müziğini açacağım. Tivoli İsmail kim ha? Ha bu adam. Dur bakayım.
Ben fanıyım onun. Ay. Kesinlikle.
Bu mu? Bu mu?
Hep beraber. Ye, two, three. A, A, A. O, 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 O. E, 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 E. Luna, Luna, Luna. Luna, Luna, Luna.
Beynimin içi. Beynimin içi. Hastanede burnum başıma bir sürü iş gelmiş ama ben a a a o o.
İsmail nerede yaşıyor?
Buradan gerçekten ama adam geç yani bütün sanatçıyım diyenlerin birçoğundan daha ünlü. Yani böyle bir reklamı yok. Ajdar Majdar bitti artık. Trivolu İsmail devri başladı. Ben buradan Trivolu İsmail'e sesleniyorum. Açık çek. Gel düet yapalım Trivolu İsmail. Gel düet yapalım. Gel düet yapalım. Bu ülkeye bu enerjiyi verelim. Teşekkürler. Aa,
Şimdi Tivorlu İsmail Van'da mı Hakkari'de mi ne yaşıyormuş? İkisinden Hakkari diyorlar şu an. Herkes Hakkari diyor.
Bak,
Arkadaşlar Tivorlu İsmail nerede yaşıyor bilen var mı?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çakal'ın bir tane şarkısı vardı ya, Minafingolar mı Falafingolar mı ne? Onda böyle akım olsun diye böyle hızlı hızlı video yaptı ya, böyle yanına gelemem çünkü falan yaptı ya. Onun yerine bence Trivolu İsmail'in şarkısını aç bak, ben yapacağım şimdi, bak akımı aç. Bak. Daha bak.
Hep beraber.
Begüm'ün içi.
A, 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 A. E, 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 E. Oh.
Hep beraber.
Ha.
Kapat kapat.
Arkadaşlar Hakkari'ye geleceğim. Tvorlu İsmail'le video çekeceğim. Şahit olun.
<laughs>
Hep Soran'a tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim. Kapat.
Hakkari var mı Hakkari? Hakkari'ye geliyorum. Hatta Begüm Polat'la beraber geleceğiz Hakkari'ye. Doğru mu Begüm Hanım?
Bir şey söyleyeceğim. Adam bak gerçekten başarı. Düşük bütçeyle yaptığı konsere bak. Sahnede 2 metre var arada. Adam oradan atlamış aşağı koşarak gitmiş ya. Halkına koşan tek adam yemin ederim. Bir ben koşuyorum halka bir de o. İkimiz yani. Bir o halkçı bir ben yemin ederim. Aa.
Ben Tvor'la İsmail'le video çekeceğim. Hakkari'ye gideceğim anasını.
Yani diğer türlü kolay.
Hak.
Bir sürü menajer o bu falan ama Trivolu düşük imkanlarla büyük sevinç yaratıyor memlekette yani bence. Allah teşekkür ederim. Haksız mıyım arkadaşlar? Çete soruyorum.
Sorana sorana.
Hadi Begüm Hanım.
Ben bir gidiyorum.
He?
Kerkük'e konsere gidiyorum. Kerkük'ten çağırdılar.
O neresi?
Irak. Irak konser istiyor. Irak'taki fanlarım aşırı derecede fazlalar.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben...
Bir de beni Irak'ta kaçırıyorlarmış. Yurt dışına çıktıktan sonra vallahi uluslararası sorun oluyormuşum. Zaten dünyada başıma gelmeyen bir şey kalmadı genç yaşımda. 28 yaşında. Bir o eksik. O da olabilir yani.
Arkadaşlar Hakkari'de yaşayan var mı?
Ben burada ne diyorum?
Ha.
Bu ne?
Yok yazıyorlar da o yüzden.
Gerizekalı Irak'a gidiyorum konsere. Kaçırılırsam görürsün zamanı haberler.
Yok canım sana bir şey olsa biz ne yaparız Begüm Hanım?
Salak yurt dışına çıkınca kaçırsalar kimse bulamaz.
Yemin et.
Tabii ki de uluslararası soruna dönüşürüm. Begüm Polat nerede diye. Bu kadar bela çekme potansiyelini düşünürsek bunun başına gelebilme ihtimali olan en ender kişilerden benim.
Abi sana.
Hayal etme seviyem de oğlum ben hayal
Sen var ya seni efendim?
Birisi demiş ki hayal etme seviyem. Oğlum hayal ettiğim her şey başıma geldi saçma sapan. Hala yaşıyorum buradayım evet.
Seni kaçırırlarsa var ya üf o zaman sen gündeme gel. Las kız hoş geldin.
Salak gündemi mi olur gerizekalı. Mal ölmüş olurum muhtemelen. Bir de gelmiş gündem diyor ya.
Ha yok canım. Sana bir şey olmasın Begüm Hanım.
Allah korusun şakaydı bu.
Bak Tivorlu İsmail genelde cumartesi pazar hep düğünlere çıkıyormuş.
Hayır kavuşmayacağız onlara. Sen?
Tvorlu İsmail genelde cumartesi pazar hep şeylere çıkıyormuş. Düğünlere çıkıyormuş. Pazar hep şeylere çıkıyormuş. Düğünlere çıkıyormuş.
Tarkan ne oldu diyorlar. Ben Tarkan'ı istiyorum. Tarkan'a sözümü verdim.
Tamam şöyle yapalım. Ben Tvorlu İsmail'i İstanbul'a getireyim. Onu bir hafta burada ağırlayalım. O daha iyi. Tarkan'dan daha ünlü. <laughs>
Hayır, ben Tarkan istiyorum.
Arkadaşlar, Tvorlu İsmail mi?
Ben
Tarkan mı?
Tarkan. Ben Tarkan fanıyım.
Herkes diyor ki abi Tvorlu İsmail diyor. Tarkan kim diyorlar.
Ben Tarkan fanıyım.
Yemin ederim var ya, sen Tvorlu İsmail'le yan yana gel var ya, komedi olur ha.
Rıvolu'ya zaten buradan sesleniyorum. Onunla bir beraber bir araya geleceğiz de. Ben Tarkan istiyorum.
O zaman onun şarkısını aç, biraz kendine gel.
Tarkan
Bir güzellik.
hayran.
Efendim?
Tarkan ne kadar ve olgun, iyi bir insan.
Ki hakim şu dilimize, gölge ettik saadetimize. Gittin ya öfkenle kol kola, o an yıkıldım yere. Sen de üzülüyorsun biliyorum, pişmansın ama geri adım attıramıyorsun gururuna. Yap bir güzellik be, gel kon hadi kalbime. Dön kavuşalım, öp barışalım, kumrular gibi yine koklaşalım. Affedelim gitsin, bu ayrılık bitsin. Tatlı tatlı gel konuşalım, gel de aşkın gönlünü alalım. Dön kavuşalım, öp barışalım.
Bu adam herhalde
Tatlı tatlı
Efendim?
ödemek şey hastanedeyiz de muhasebeciyle alakalı konuştum ya.
Evet tamam. Arkadaşlar Tarkan'la geliyorum. Bir araya geleceğim Begüm Polat için. Bana evet demesi için her şeyi yapacağım.
gel konuşalım.
Bazılar hoş geldin. Hadi hep beraber.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika. Her şeyi planladın da bir şey planlayamadın.
Heh.
Bu chat'tekiler beni sana vermez ki. Onlara ne yapacaksın? Seni ya bir yerde döver.
Aa. Arkadaşlar kusura bakmayın, Begüm Polat benim.
Vallahi bizim bak chat'e yazıyor. Biz Begüm bizim, biz vermeyiz diyorlar.
Begüm ben yeter abi. Sen gariban.
Bir gün diye korkuyorum ya.
Ne?
Bir gün bir dövecek diye korkuyorum seni. Bak sinirleniyorlar chatte. Yusuf teşekkür.
Yok be ya.
Komiserim merhaba Yusuf komiser.
Ne komiseri?
Komiser var yayında.
Yok ya. Komiserim saygılar.
Komiserim bu ineğe mineye benim adımı yazıyor. Ne yapabiliriz? Bir gözaltı hocam.
Sen benden şikayetçi misin Begüm Polat?
Adli işlemleri şu an başlatıyorum.
Yazık. Tokatçı her zaman senin bir hayranın.
Yok yok, ben öyle yapmam. Biz çakal değiliz. Biz sola. Teşekkür ederim.
Herkes diyor ki Begüm Tokatçı'nındır diyor. Allah'ınıza kurban.
O hiç böyle bir şey demiyor burada. Kimse vermiyoruz biz. Diyor. Kusura bakmayın. Benim
Aa, bak birisine demiş Begüm. Abi klipte pantolon nasıl yırtıldı sormuşlar.
Papi sen bir demiş Begüm öl dedi helva yiyelim diyor yazmış. Arkadaşlar herkes geriye çekilsin. Aramızda bir yavşak var, tükürmem lazım. Tokatçı geriye çekil. O yorumu tüküreceğim çünkü oku. Numaradan ne ağlıyor? Gidelim.
Bak senin bak sen bile ağlayacaksın. Sen bile Tokatçı kendine kaydedeceksin.
Hocam kurt yok. Kurt kalmadı. Yeni bir kurt aldım. Gideyim ben artık.
Efendim?
Hayır biraz ayrı yayın yapalım.
Tamam, var mı isteğin?
Canım sağ ol, dikkat et.
Geçmiş olsun. Kendine çok iyi bak. Sen bizim, sen benim, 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 benim canımsın. Görüşürüz.
Dön kavuşalım, hep barışalım. Gel de aşkın gönlünü alalım. Koyunca geceleri başımı yastığa, uyku düşman kesiliyor bana. Paramparça da.
Uğruna yap bir güzellik be. Gel kon hadi kalbime. Dön kavuşalım, öp barışalım. Kumrular gibi yine
İyi açıyorduk ama devam ediyoruz. Bence bir tur daha gidecek gibi arkadaşlar. Evet. Tokatçı ayrılamadık. Gitmedi.
Ayrılamıyoruz ki abi. Nasıl ayrılalım?
Bu
Sıfır ben atmam. At gidecek. Artık öğrendim.
Ben gideyim mi?
Dur hadi biraz eğlenceli oldu sanki. Şarkı açın. Bir şey radyo yayını.
ayrılık bitsin. Tatlı tatlı gel konuşalım. Gel.
Hadi 15 tane ben alalım hadi.
Hı hı. Niye bilmiyorum. Niye bunu? Tamam. Tamam. Bana haber ver. Onu da söylesene dışarıda söylemeyin. Değil mi? Hafta hep ödeme yapmaya devam eden Begüm Polat'ın acılı hikayesi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkes çete memleketini yazsın ya valla. Bakayım kimler nereli.
Tarafından Kırşehir, anne tarafından Orduluyum. Affettim evet çok yakın. Abla akımı zehrini verdim bir göz gezdir. Hemen takip ediyorum. Ömer affettim. Affettim. Kendini yorumlarda Ömer
Efendim?
bir sürü kişi video çekmiş. Araba piyasası affet. Bazen intikam almak için affeder. Yazabilirsiniz böyle. Arabanızı koyun. Bazen intikam almak için affedersiniz. Affet.
Arkadaşlar takip etmeyenler şuradan bir takip etsin. 1.6 milyon olmamıza çok az kaldık. Hep beraber bugün bu.
Arkadaşlar şuradan bir takip etsin. 90 bin kişi sonrasında 2 milyon.
Çok az bir şey kaldık. Takip etmeyenler şuradan seri bir şekilde takip etsin chat.
Ne yapmış? Bilmiyorum. Böyle.
Kar oldu uyan bu kışa yuh ayar oldum.
Hadi hep beraber tıkla tıkla ekranlara tıkla.
Oh, benimsin anla yeter. Delirdim of, bize nasip olur inşallah. İsmail cilveye maşallah. Mahallenin zillileri peşinde.
Bir tane gözlük lazım arkadaşlar.
Bize nasip olur inşallah. Şu karizmaya cilveye maşallah. Mahallenin zillileri peşinde. Beyimize bak sen maşallah.
Abu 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 abu.
Kıyacağım inşallah.
Gelir mi, gelir mi, gelir mi, gelir 800 kişi.
Merhaba.
Merhaba.
Begüm Hanım.
İlaçlı su içiyorum.
Nasılsınız? Hatice ben.
İyiyim teşekkür.
Merhabalar.
Aa merhaba.
Geçmiş olsun Begüm Hanım.
Maskeyle tanımıyorsunuz.
Nasılsınız?
Sağ olun. Herhalde zorlu bir akşam geçirmişsiniz duyduğumuza göre.
Dün evet çok ağrım vardı.
Gelseydiniz akşamı.
Ne bileyim.
Gel demediler mi? Sizi davet etmediler mi?
Yok, davet etmediler. <laughs>
Keşke çıkıp gelseydiniz.
11.30'da Hakkı Bey aradı beni ama yarın geleceğiz dedi.
Evet. Evet yani.
Tekrardan aynı şikayetleriniz başlamış galiba.
Şey stres olunca midem ağrımaya başlıyor benim. Ben de dün biraz stres oldu.
Tabii.
Hmm.
Orada da böyle midem ağrımaya başladı.
Bir heyecan mı yapıyorsunuz bugünkü yapılacak işlemlerle ilgili?
Yok işlemden dolayı değil ya. Genel hayatsal şeylerden.
Evet.
Ben kaygı takıyorum kafaya, biraz stres oluyorum. Bir de sorumluluğum yüksek şimdi yeni şarkıda hem yapımcısı hem şarkıcısı falan oldum. Çok ödemeler şeyler.
Hmm.
Daha güzel şeyler olur inşallah.
Evet.
Tabii daha iyi ama tabii biraz stresler oluyor yani.
Tabii.
Bir de biraz da ben de sanırım bu kaygı içinde bir şeylere gitmem gerekecek. Çünkü istemeden kaygı yapıyorum. Kaygı stres yapınca da mide ve bağırsağıma vuruyor. Ben üzüntüden mide kanaması geçirmiştim.
Çoğu insanda olur. Bende de mesela stres olduğu zaman direkt mideme vurur. Kimi insanın sindirim sistemini etkiler. Kiminin de baş ağrısı yapar. İşte gözleri migren olur mesela.
Ben de mesela sinirlendiğim zaman direkt mideme vuruyor.
Benim direkt mide ve bağırsağıma vuruyor.
Direkt benim de öyle oluyor. Yani çok affedersiniz, çok stres olursam ishal olurum mesela.
Bende de var.
Yani o şekilde çünkü sindirim sistemi de ikinci beyni gibi insanın.
Genel olarak insanlarda var bu.
Şey de diyorlar bana, 23 yaşında ben mide kanaması geçirdim. Sırf stresten.
Geçmiş olsun.
Doktor dedi ki neyi bu kadar <laughs> stres Yani
Ya, o biraz durumla alakalı, psikolojik durumla alakalı.
bir de yaşanılanlar falan.
Evde tabii canım o da var. Ama endişe etmeyin, düzelir.
Biraz kolonoskopiden korkuyorum ben.
Hissetmeyeceksiniz.
Hiç yani hafif bir uyku haliniz olacak.
Bayılıyorum değil mi?
Hafif bir uyku haliniz olacak zaten. Siz hiçbir acı ağrı bir şey hissetmeyeceksiniz. Yani acıyacak ağrıyacak bir durum da yok.
Parça alınıyorsa minik bir alınır.
Yine bir şey hissetmeyeceksiniz.
Onda da hissetmeyeceksiniz.
Onu da hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz.
Hayır hayır.
Öyle çok büyük değil, böyle ne diyeyim size karınca tanesi kadar bir şey alınacak yani.
Ama şey tabii bunun sonunda o karnındaki şişlik, bu gaz falan, o büyüklük gidecek.
Tabii ki neyin sebep
O bir
İşte ne olduğunu
olduğunu
bu sorunu çözdüğümüzde benim karnım düzleşecek değil mi o şişlik?
anlayacağız.
kesinlikle. Yani o iş zaten gazdan dolayıdır.
Şu şiş, gazdan zaten bu normal şişlik böyle de olmaz
Ha.
Değil.
normalde.
Evet. Yani siz zaten doktorunuza da Umut Hoca'ya da söylemiştiniz gaz var hani karnında diye. Zaten onun için bir ilaç vermişti size.
Çıkan sonuca göre Umut Hoca size ne olduğunu, nasıl bir tedavi şeklinin olacağını ya da neyiniz olduğunu %100 net bir şekilde söyler zaten.
Aynen. Elim her şey ortaya çıkacak diyor.
Yani şunu söyleyeyim, bir arayış içine girmenize gerek yok. Yani hani bir doktora gidersiniz, bu doktor bir şey söyler, ötekine gidersiniz. Bunun yanında çalıştığım için söylemiyorum Umut Hoca ile ilgili. Neyse.
Evet, bir yandan ben canlı yayındayım. Evet, dinliyorum.
Şunu söyleyeyim, hani gidersiniz bir doktora, işte şu var, şu ilacı kullanın. O kaydetmez, şu
Benim bir de zaten bağırsaklarımı, midemi bozan konu da şu diye düşünüyorum. Ben çok uzun yıllar ilaç aldım. Birinci sınıfı okuma yazmayı falan hastanede öğrendim. Ben 3 kere zatürre hastası oldum. Ve çocukluğumda da ara ara devamlı hep hastaneye yattım ya.
kronik bir bağışıklık zayıflığı var zaten.
Devamlı antibiyotik çok yoğun kullandım, onu kullandım. Dediğin gibi o doktora gittim, o ilacı verdi, bu o ilacı verdi, o ilacı verdi. Mide kanamasında beni iyileştirdiler.
Şimdi doktorlar gelip arayacağım ben.
Sonra bağırsağına falan bakmadılar. Zaten Mutacı da ona kızdı.
Şimdi şöyle söyleyeyim Begüm Hanım.
Yani devam etmediler.
Niye bakmadılar?
O oraya sıçrayabiliyormuş herhalde.
Bizim bazı hastalarımız var. Bizim alanımız genel cerrah biliyorsunuz. Genel cerrahi ile ilgili, kanser cerrahi ile ilgili işler yapıyoruz. İlhan Bey var.
Neyle? Kanser cerrahı.
Kanser cerrahisi, işte obezite, genel cerrahi alanına giren işlerle ilgileniyoruz. İlhan Bey var, bir hastamız Amerika'dan aradı, onu dedi, eniştem vardı Samsun'da. 2,5 aydır dedi dolaşıp duruyorlarmış dedi. Bir türlü dedi adama dedi bir şey yapmıyorlar. Dedim abi neyi var? Neyi olduğunu da bilmiyoruz dedi. Dedim gönder gelsin dedik biz de.
Hiç şey.
Hoca dedi ki gelsin bakarız. Hoca Floransa'da yatırdık 7 gün. 8. gün lösemi kanseri tedavisi başladı. Yani adam Karadeniz Teknik Üniversitesi, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi, Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi gitmediği yer kalmamış.
Benim de korkum o.
3 ayda, şimdi onun için diyorum gönlünüz rahat olsun.
İyi ki geldim yani. Çünkü ben kaç hastaneye gittim.
Kesinlikle hocayla çalıştığım için söylemiyorum bunu.
Yani bu böyle durduk yere, bir insan durduk yere dışkısından kan gelmez yani.
Tabii ki.
Doktor dedi ki geçer işte bilmem ne.
Ya sebepleri tabii bizim yorum yapmamız tıbbi açıdan buna şey değil, doğru değil yani.
Ama şey bakın iyice detaylı bakılır.
50 türlü tabii canım detaylıca bakılır. Şimdi
Şimdi o kadar gitmiş sonra lösemi teşhisi yani hiçbir yer yok demiş Umut.
yani şimdi çok iyi mesela, hem de birinci evreyken.
Yani Allah korusun.
Ama sen kendini onu düşünme.
Yani öyle bir şey düşünme tabii.
Ama en başından fark etmiş olacağız.
Aynen.
Tabii tabii öyle bir şey düşünme.
Aynen öyle.
Şimdi mesela benim baba da aynı. Bir parça aldılar babamdan. Akciğer tümör var dediler akciğerde. Baktık hemen PET met bir daha biyopsi çıkmadan hepsini hallettik şu anda. Dün çıktı biyopsisi. PET'ini çektirdik, MR'larını çektirdik. İşte tedaviye başlayacağız neredeyse. Biyopsi sonucu çıktı.
Bir şey.
Umutcan.
O zaman daha vaktim olur.
Umutcan. Şunu şarja taksana bir.
İşinize bir şey olmadıysa
Birisi de TikTok'umun şifresini değiştirmeye çalışıyor. Hangi salaksa ya. Hastanedeyim, uğraştığı şeye bak milletin.
Siz Covid testi vermiş miydiniz?
Yok.
Endoskopi kolonoskopi için istenmek. Ameliyat değil bu aslında.
Tamam, yok, sordum sadece.
Ha, yok yok.
Sordum sadece. Bazen antijen istiyorlar da onun için sordum.
Tamam. Tamam. Teşekkür
Covid miyim ya? Bir an korktum. Allah'ım bir bu eksikti.
eksiğimiz o.
Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Sonra konuşuruz. Ve ben bir yandan da yayındaydım da siz üstünüze geldiniz. Görüşürüz sonrasında.
Ben kapatayım dur.
Tamam hadi görüşürüz. Dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Müptezel bayan.